Herkese merhabalar değerli izleyiciler. Eşref Kadir'e yaptıklarının hesabını sorsun. Bu diziyi çok sevdik asla final olmasın diyenler videomuzu beğensin sayımızı görelim. Eşref'in Nusret Ağa'yı öldürdüğü sahne izleyiciler tarafından büyük bir ilgi topladı. Şimdi ise sıra Kadir'in yaptığı hainliklere geldi. Eşref Kadir'e yaptıklarının bedelini ağır bir şekilde ödetecek. Ama Yakup Baba'ya söz verdiği için öldürmeyecektir. Kadir yaptıkları için çok pişman olacak ve yakında Eşref'e kendisini affettirebilmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Nisan ise Çiğdem'in yaptığı usulsüzlükleri ortaya çıkaracak ve Afra ile kendisini bu olaydan kurtarmayı başaracaktır. Dizimiz üç bölüm sonra sezon finali yapacağını açıkladı. Eşref Rüya'yı çok seviyoruz. Bu dizi asla bitmesin, yıllarca devam etsin diyorsanız eğer videomuzu beğenin, sayımızı gösterelim. Sizce Eşref Kadir'e ne yapacak? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtiniz lütfen. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.